Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Bahar adında al yanaklı, bir o kadar da meraklı bir kız çocuğu varmış. Gökyüzünü çok merak ediyor, her gece sütünü içip dişlerini fırçaladıktan sonra gökyüzü ile konuşup yıldızlara
Ben sütümü içip büyüyeceğim. Sizin yanınıza geleceğim.
diyor ve uykuya dalıyormuş. Yine aynı şekilde gökyüzüyle konuşmaya penceresinin önüne gitmiş ve bir de ne görsün? Yıldızlar dans ediyor. Ayın etrafında kutu kutu pense oynuyorlarmış. Aralarından biri Bahar'a
Haydi sen de gel dostum.
demiş ve bir anda Bahar kendini onlarla oyun oynarken bulmuş. Yakından daha parlak ve güzelmiş yıldızlar. Bir o tarafa bir bu tarafa kayıp duruyorlar, yakalambaç oynuyorlarmış. Bu koşturmacadan yorulan Bahar'ı gören Ay dede
Gel evladım, biraz dinlen.
demiş. O kadar şefkatle çağırmış ki onu, oyunu bırakıp Ay dedenin yanına oturuvermiş Bahar ve
Ay dede, yıldızlar senin torunların mı?
diye sormuş uykulu gözlerle. Ay dede
Onlar benim dostlarım. <laughs>
deyip gülmüş
Ama torunum sayılırlar. Sen de benim torunumsun Yıldız Bahar.
demiş. Bahar'ın uykusu bir anda açılmış ve yerinden zıplayıp
Ne yani? İnanmıyorum. Ben de artık bir yıldız mı oldum? Ben de parlayacak mıyım?
sorusuna Ay dede
Bizler güneşten aldığımız ışık ile parlıyoruz. Senin güneşin içinde Bahar kızım. O güneşin sönmesine sakın izin verme.
Ay dede daha sözünü bitirmeden Bahar heyecanla
İnanmıyorum. Güneş benim içimde mi? Ama nasıl olur? Ben hiç güneş yemedim ki.
Ay dede
Bahar kızım, tabii ki güneşi yemedin. Senin parlamak için yapman gereken içindeki
öğrenme güneşini okuyarak, araştırarak kuvvetlendirmek. Sen okudukça güneşin parlayacak, sen de gökyüzü gibi insanlara umut olacaksın. Çünkü sende hem güneş hem ay var. Parladıkça ışığın güneşi sönmüş ve yıldız olduğundan haberi dahi olmayanlara yol gösterecek demiş. Ve birden annesinin sesini duymaya başlamış Bahar.
Baharım, kızım, yıldızım, uyan. Gözünü açınca kendini yıldızlı battaniyesiyle pencere önünde bulmuş Bahar. Annesinin elindeki sütü görmüş ve Ay dedenin rüyasında dedikleri aklına gelmiş. Annesine
Anne, biliyor musun? Yıldızlar gibi parlamak için okumak, bir de süt içmek gerekiyormuş.
deyip annesinin elindeki sütü lıkır lıkır içmeye başlamış. Annesi gülerek, "Evet Bahar'ım, süt bedenini, okumak içindeki güneşini besler, büyütür, parlatır. Gökyüzü gibi umut olmak için okumalı ve yazmalısın. İşte o zaman hiçbir yere kaybolmazsın" demiş ve Bahar'ın yine rüyalar alemine daldığını görmüş. "İyi rüyalar gökyüzüm" deyip öpmüş al yanaklarından. Gökten üç elma şekeri düşmüş. Biri okuyana, biri yazana, biri dinleyene. E hani ay dedeye?